Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Victor Osimhen'in Galatasaray'daki performansı kısa sürede tüm dikkatleri üzerine çekti. Sezon başında Napoli'den yetmiş beş milyon euro karşılığında transfer edilen Nijeryalı golcü, Süper Lig'in en yüksek ücretli oyuncusu olarak tarih yazarken, sahadaki etkileyici oyunuyla hem taraftarları hem de Avrupa futbolunun devlerini büyülemeyi başardı. Osimhen sadece gol istatistikleriyle değil, sahadaki dinamizmi, hızı ve maçın kritik anlarındaki kararlılığıyla takımına büyük bir güç katıyor. Taraftarlar, onun varlığı sayesinde Galatasaray'ın maçları daha heyecan verici ve kazanmaya daha yakın hale geldiğini söylüyor. Geçtiğimiz sezon Osimhen, Galatasaray formasıyla çıktığı kırk bir resmi maçta otuz yedi gol atmayı başardı ve sekiz asistle takım arkadaşlarını da destekledi. Bu istatistikler, onu Süper Lig'in en etkili golcüsü haline getirirken, Avrupa kulüplerinin radarına girmesinde önemli bir rol oynadı. Bu sezonda on iki maçta dokuz gole ulaşarak formunu sürdürdüğünü gösteren Osimhen, sadece golcü değil, aynı zamanda oyun kurucu özellikleriyle de dikkat çekiyor. Bu denli yüksek performans, onun transfer söylentilerini güçlendirirken, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırıyor. Barcelona cephesinde ise önemli gelişmeler yaşanıyor. Katalan devi, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Robert Lewandowski'nin boşluğunu doldurmak için şimdiden planlarını yapmaya başladı. Lewandowski, son üç sezonda Barcelona'nın en önemli gol silahı olmuş ve takımın hücum yükünü taşımıştı. Ancak otuz yedi yaşındaki yıldızın ayrılacak olması, Katalan ekibinin forvet hattında acil bir çözüm arayışa girmesine neden oldu. Bu durum, Victor Osimhen için dev bir fırsat yaratıyor. Fichajes'in haberine göre Barcelona, Osimhen için yüz yirmi milyon euroluk rekor bir teklif hazırlıyor. Alvarez transferi gerçekleşmezse, Katalan kulübü doğrudan Galatasaray'ın kapısını çalmayı planlıyor. Galatasaray yönetimi ise bu seviyede bir teklif gelmesi durumunda görüşmeye hazır. Böyle bir transfer, sadece kulüp için finansal açıdan önemli olmayacak, aynı zamanda Osimhen'in kariyerinde de Avrupa'nın en büyük liglerinde yer alma fırsatı sağlayacak. Taraftarlar ise bu gelişmeleri heyecanla takip ediyor. Victor Osimhen'in Galatasaray'daki performansı ve Avrupa kulüplerinin ilgisi, camiada büyük bir merak ve beklenti yarattı. Takımın Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi hedefleri göz önüne alındığında, Nijeryalı yıldızın kalıcı olup olmayacağı, sezonun en çok konuşulan konularından biri olacak gibi görünüyor. Osimhen'in performansı, Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa'da yükselişini doğrudan etkileyecek, bu nedenle taraftarların görüşleri ve beklentileri büyük önem taşıyor.
Galatasaray, transfer sezonunda yine iddialı adımlar atarken, gündemini dünya çapında yıldızlaşan bir isme çevirdi, Vinicius Junior. Real Madrid'in sol kanatındaki Brezilyalı süper yetenek, hem sahadaki hızı hem de gol tehditiyle Avrupa futbolunun en dikkat çekici isimlerinden biri haline geldi. on altı yaşında Flamengo'dan kırk beş milyon euro karşılığında transfer edilen Vinicius, genç yaşta rekor bir değere ulaşmış ve dünya futbolunda kendine sağlam bir yer edinmişti. Şimdi ise Galatasaray, bu yeteneği kadrosuna katmayı hedefleyerek taraftarlarını heyecanlandırıyor ve transfer dedikoduları gündeme bomba gibi düştü. Vinicius Junior'un sahadaki etkisi sadece istatistiklerle değil, kazanılan büyük kupalarla da kanıtlanmış durumda. iki bin yirmi iki yılında Real Madrid'e UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu getiren golü atan Yıldız, iki bin yirmi dörtte UEFA France Football tarafından düzenlenen Ballon d'Or'da ikinci sırayı alırken, FIFA tarafından dünyanın en iyi oyuncusu seçilerek on yedi yıl aradan sonra Brezilya'ya prestij kazandırdı. Galatasaray'ın bu seviyedeki bir yeteneği kadrosuna katma ihtimali, Süper Lig ve Avrupa arenasında sarı kırmızılıların iddialarını ciddi şekilde güçlendirecek. Taraftarlar şimdiden Vinicius Junior'un sahadaki performansını ve Galatasaray'a katacağı dinamizmi heyecanla bekliyor. Vinicius Junior, hızı, çevik driblingleri ve ani oyun zekasıyla tanınan bir oyuncu olarak Galatasaray'ın hücum hattına büyük bir enerji katabilir. Sahadaki cesareti ve mücadeleci karakteri, takım arkadaşlarını da motive eden bir liderlik özelliği taşıyor. Okan Buruk'un yönetiminde, Vinicius'un kanatları domine etme yeteneği ve gol fırsatları yaratmadaki ustalığı, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa Kupalarında skor üretme kapasitesini önemli ölçüde artırabilir. Ayrıca genç yaşına rağmen kazandığı tecrübeler, takımın oyun disiplinine hızlı adapte olmasını ve kritik anlarda fark yaratmasını sağlayacak önemli bir katkı olarak öne çıkıyor. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Vinicius Junior, iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında Real Madrid formasıyla gösterdiği performanslarla futbol dünyasının dikkatini yeniden üzerine çekti. Bu iki sezonda hızlı kanat oyunları, yaratıcı driplingleri ve kritik anlarda attığı gollerle takımını sık sık ipten aldı. Özellikle yirmi iki yirmi üç sezonunda üst üste önemli maçlarda sahne alarak, toplam gol ve asist katkılarıyla Real Madrid'in hem La Liga hem de Şampiyonlar Ligi hedeflerine ulaşmasında kilit rol oynadı. yirmi üç yirmi dört sezonunda ise olgun oyun anlayışı ve top kontrolüyle takımına istikrar kazandırarak, sadece skor katkısı değil, oyunun temposunu kontrol etme becerisiyle de öne çıktı. Galatasaray için Vinicius Junior'un transferi, hücum hattında devrim niteliğinde bir katkı sağlayabilir.
Okan Buruk yönetiminde, genç yıldızın hızı ve yaratıcı oyun zekası, Süper Lig'de ve Avrupa Kupalarında takımın gol üretme kapasitesini ciddi şekilde artırabilir. Kanatlardan geliştireceği ani ataklar ve kritik paslarla, Galatasaray'ın saha içi dinamizmini yükseltecek ve takım arkadaşlarının potansiyelini en üst seviyeye taşımaya yardımcı olacak. Bu transfer, sadece izleyiciler için heyecan verici bir hamle olmakla kalmayıp, Sarı Kırmızılıların hem yerel hem de uluslararası arenada iddialı olmasını sağlayacak stratejik bir adım olarak değerlendiriliyor. Galatasaray taraftarları, Vinicius Junior gibi dünya çapında bir yıldızın takıma katılması konusunda ne düşünüyor? Sizce genç Brezilyalı, Süper Lig'de ve Avrupa arenasında sarı kırmızılı forma ile beklentileri karşılayabilir mi? Hızlı driplingleri, kritik anlarda attığı goller ve yaratıcı oyun zekasıyla takımın hücum gücünü ciddi şekilde arttırması bekleniyor. Taraftarlar arasında, Vinicius'un özellikle derbi maçlarda ve Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarında oyunun kaderini değiştirecek hamleler yapabileceğine dair büyük bir heyecan var. Sizce bu transfer, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerini gerçeğe dönüştürmede kilit bir rol oynayabilir mi? Ayrıca, taraftarların merak ettiği bir diğer konu da Vinicius Junior'un sahadaki liderlik ve takım içi uyum performansı. Okan Buruk yönetiminde, genç yıldızın takım arkadaşlarıyla uyum sağlayıp sahada fark yaratması büyük önem taşıyor. Sizce Vinicius, kritik anlarda sorumluluk alabilecek ve maçların kaderini değiştirebilecek bir profil sergileyebilir mi? Görüşlerinizi paylaşarak, Galatasaray'ın bu heyecan verici transfer hamlesine dair beklentilerinizi ortaya koyun ve takımın geleceğini tartışmaya açın. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.